Bıdık. Işık, ışık. Bayır. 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 Sultan. Gülizar, Gülizar, Gülizar. Gülizar. Ariana. İşte. Karadeniz'de gemilerin mi battı? Ne oldu? Herkese merhabalar. Geçen video çektiğimiz gün kargoda mama olduğunu söylemiştim. O gün akşam mama geldi. Ee, yalnız bu mama renkli kedi maması. Sadesi yoktu. Mecburen bundan almak zorunda kaldım. Önceki mama gibi çok iştahlı yemiyorlar. Bazıları seviyorlar, bazıları duraksayarak yiyorlar. Bıdığı içeriye koyacağım. Dün yine bıdığa saldırdılar. Çakır ve Arthur hayvanı yine taciz ettiler. Işık, ışık. Hemen koşuyorsun. Adını da nasıl biliyor? Tavuk yok oğlum. Tavuk bugün akşama doğru pişecek. Bütün bir tavuk vardı. Buzluktan çıkardım. Düdüklü tencerenin içine koydum. Su da ilave ettim. Çözülmesini bekliyorum. Daha sonradan pişireceğim. Şu an sabah on buçuk. Ben dokuz buçuk gibi geldim buraya. Beslemelerini yaptım. Biraz önce Fazilet'in yavrularının yanına gittim. Orada yoklardı, damın üzerinde. Seslendim. Bir beş dakika falan Sağ solu gezdim. Maalesef orada yoklar. Dün de yoklardı. Götürmüş yine. Biraz önce Fazilet buradaydı annelerin. Biraz mama yedi hızlı hızlı. Çıkıp gitti. Daha sonradan ben de peşinden gittim ama dediğim gibi orada yoklardı. Dün de yoklardı. Dün de yine gittim. Eli boş döndüm. Göremedim. Dün zaten video çekmemiştim. Bir gün ara verdim. Videolar zaten hemen izlenmiyor. Bu ara algoritma ortalama iki gün sonra biraz yayınlamaya başlıyor videoları. Öncesinde sadece abone olanlar, düzenli videoları izlemek isteyenler genelde tıklıyorlar. Dediğim gibi pek gösterime sunmuyor ilk birkaç gün. Kanalı biz ilk açtığımız zaman bu tür şeyler oluyordu. Şu an yine algoritma biraz geriden geliyor. Tabii güncel saatiyle, tarihiyle yayınlasa daha iyi olacak. Dediğim gibi biraz geriden geliyor. Dün sadece bir öğünlük mama koydum. Tabii normale göre biraz fazla koyuyorum. üç dört saat burada durdum. Daha sonradan eve gittim. Akşam bir daha da dediğim gibi gelmedim. Sadece bir öğün mama buraya bıraktım. Birkaç saat daha fazla idare edecek şekilde. Mamayı idareli kullanmamız lazım çünkü. Sadece bir paket mamamız var. İlk geldiği gün zaten akşam kullanmıştım. Dün de dediğim gibi bir öğün kullandım. Bugün için de bir öğün kullandım. Ama bayağı bir fazla koydum yani. En az üç kilo falan. Mesela bu gördüğünüz şu an altında kalan. Şu gördüğünüz de altında kalan. Biraz da kapının önüne koymuştum. Mamanın kokusu güzel, taze. Ama önceki mamadan mutlaka söylememiz lazım arkadaşlar. Yavru kedi mamasından. Çünkü onu daha çok seviyorlar. Biraz destek olmanız lazım. Artık milletçe çok mu cimriyiz, çok mu fakiriz bilemiyorum. Mama kumbarasının linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. O şekilde destek olmak istiyorsanız bütçenize uygun hediye mama kartı alabilirsiniz. Son günlerdeki videolarda sürekli bahsediyorum. Lakin mama gönderen kimse yok. Yakışıklı. Videoyu ilk başlattığımız zaman bütün kediler hemen hemen hepsi buradaydı. İlk besleme yaptığımız vakit de o zaman. Üzerinden yaklaşık bir saat geçti.
Yine tabi yarısından fazlasını yediler. Üçte biri de kaldı. Kapının önündekiler bitmek üzere neredeyse. Duvar kenarlarına biraz koydum. Siyah bir tepsi var, fırın tepsisi. Biraz da oranın içine koydum. Evet, Arthur'un sesi geliyor. Yine o kırmızı kediyi bekliyordu pencerenin önünde. Mamasını yedi. Demek ki yine taciz etmek için tepesine bindi. Bir gidelim bakalım ne yapıyorlar. Ne tarafa gittiler acaba? Bayağı da bir rüzgar var şu an. Pıs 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 pıs. Miki! Neredeler Miki? Şuraya bakalım. Yan taraftaki boş araziye gitmiş olabilirler. Sarı kedi kaçtı galiba. O yüzden Arthur da arkasından koştu. Edi, gördün mü sen? Nereye gittiler? Kapının önündeki mamalar da bitmiş. Duvar kenarlarındaki mamalar da bitmiş. Bakın görüyor musunuz? Hava soğuk diye hepsi kanepenin üzerine gelmişler. Güzel bir görüntü oldu. Burayı kapak fotoğrafı yapabilirim. Bıdık da buranın içine girdi, biraz önce gördünüz. Kim var burada? Sultan, Hilmi, sırtı bize dönük olan Behlül. Arkadaki üç kediden en baştaki Eva, bir arkasındaki Fadik, bir arkasındaki Boncuk. Onlar kardeşler. Safinaz'ın bir önceki yavruları. Çingöz! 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 Oo, lastik kız da buradaymış. Lastik kız, lastik kız, lastik kız. Lastiğim. Dünyalar tatlısı lastik ya. Çok meraklı, oyuncu. Aurası çok güzel bir kedi. Lastik kız, lastik kız. Kızım. Lastiğim. Gel. Gel. Kuyruğunu yerim senin, kuyruğunu. Nasıl da dikmiş. Bu arada Fazilet geldi. Dur Fazilet dur. Hava soğuk kızım, ye. Hadi ye. Sen yavruları nereye götürdün yine? Soytarı. Neredeler? Acıkmışlardır şimdi onlar. Peşinizden geliyorum, hizmet yapıyorum. Sen alıp yavruları başka yere götürüyorsun. Onlar şimdi acıkmışlardır. Ne yiyecekler? Akşam bir daha gideceğim. Tekrar bir oralara dolaşacağım. Umarım gelirler. Fazilet. Akşam tavuk çorbası var. Kedileri dama getir, tamam mı? Fazilet. Getirmezsen bozuşuruz bak. Gidiyor. Çok az bir şey atıştırdı. Öncesinde yine hızlı hızlı yiyip gitmişti. Bir bakalım hangi tarafa doğru gidecek.
Evet, bu kez sanki yavruların olduğu bölgeye doğru gidiyor. Çünkü biraz önce şu bölgeye doğru gitti. Olmadı ben yine peşinden gideyim. Hızlı hızlı gidiyor çünkü. Hilmi, niye peşimden geldiniz? Durun oğlum, ben gidiyorum. Smokin'le gelmiş. Fazilet'in sevmediği bir kedi. Bunlar birbirini görünce hemen kavga pozisyonu alıyorlar. Tabii kavga etmiyorlar. Smokin bayağı bir geriden geliyor yani. Aşağı dereden geliyor. Peşimden mi geleceksin yakışıklı? Gel bakalım gel. Dün şurada bir kediye mama verdim. Bu arada da yavaş yavaş yürüyelim damla eve doğru. Rüzgar da esiyor. Boynunda tasması vardı artık. Kaçmış mı, birileri mi salmış? Zarif, güzel bir kedi. Videosunu çektim. Birazdan buraya koyacağım. İzlersiniz. Bahçeye inmeden önce pencereden baktım. Şurada duruyordu. Çok hızlı hareket etmiş, gitmiş. Dediğim gibi ben şimdi videosunu buraya koyacağım. Dün çekmiştim. Boynunda tasması var. Sanırım dişi bir kedi. Aslında ben o kediyi dün ilk kez görmedim. Daha önceden de görmüştüm. Çok korkak bir kedi. Kaçıyor insanlardan. Boynunda çan gibi bir şey vardı. Düşmüş. Bir hafta önce çünkü ses geliyordu. Şu an için yine burada yoklar ama sanki bir miyavlama sesi geldi. Bu arada bu yaramazlar da benim peşime takıldılar. Bir yerden miyavlama sesi geliyor da nereden? Burada bir yerde kedi var. Ya onlar ya da başka kediler. Pıs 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 pıs. Ses bayağı bir derinden geliyor, uzaktan geliyor. Yakışıklı, yakışıklı. Gel gel, cam keser. Gel buraya. Yakışıklı. Pencerenin camını geçenlerde küçük çocuklar kırdılar. Şşt, çık ayaklarımın alttan. Fazilet'in sevmediği kedi. Bu bayağı aşağılardan geliyor. Bu arada dedem de aşağıda. Annemin babası. Çok çalışkan. Beton Hıdır videosunu çekmiştim ben. Var yani bir yarım saatlik video. Hatıra olsun diye koymuştum. Bayağı bir komedidir kendisi. Dede ne yapıyorsun? Dede. Duymuyor duymuyor. Kulaklar gitmiş. Dede.
Oo! Oo! Selamun aleyküm. Merhaba, merhaba. Bakıyor, bakıyor da çıkaramadı bir türlü sanki. Ne yapıyorsun? Ya ne oldu? Niye bakıyorsun? <laughs> Kızım, nereye bakıyor bu? Kedileri göremedik ama dedemi gördük. Yanına gitsem sohbet ederiz ama videomuz çok uzadı. Artık yapacak bir şey yok. Bahçeyi falan temizliyor. Elinde eldivenler var. Yapraklar dökülüyor ya. Sürekli sağ solu böyle evin kapısının önünü, civarını temizler. Yaşlanmış tabii. Kulaklar da zor duyuyor. Hadi. Yakışıklı. Hadi gidelim hadi. Yine eli boş döneceğiz. Ne yapıyorsun burada sen? He? Gel. Geçen sana biri süs kedisi demiş. Hanımefendinin biri. Adını unuttum. Kusura bakmasın. Arthur. Nereye gittin? O kedi budur aşağıda su içiyor. Sarı kedi. Oğlum bıdağa karışmayın, yazıktır. Niye karışıyorsun sen bıdağa? He? Bana bak, bana bak. Üçkağıtçı. Hadi oğlum gidelim. Burası kuzeye bakıyor. Rüzgar da var. Bayağı bir soğuk. Affedersiniz, kıçım dondu. Ben buradan hemen tüyeyim. Arthur gel. Lastik kız.